Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle size oteli gezdireceğim.
Hangi otel?
İztuzu'ndaki nereden? Ölüdeniz'deki oteli gezdireceğim.
MAgic Tulip Otel.
Evet. Şimdi size gezdirmeye başlıyorum. Burası bizim en güzel otelimizden birisi. Burada havuz var.
Bence yukarıyı da göster, olur mu?
Onu şimdi göstereceğim. Bakın burada güneşlenme yeri var. Havuz. Kocaman, benim boyumu geçiyor bu. Böyle bir yer. Burada şezlonglarımız var.
Evet, gösterir misin lütfen?
Ama siz çok utangaçsınız ya.
Evet.
Hı. Burada yemek yerimiz var.
Merhaba arkadaşlar. Bizim yeni arkadaşımız Eylül.
Evet. YouTube kanalının sahibi benim. Ve bugün o kadar eğlenceliyim ki. Çünkü çok mutluyum. Merhaba. YouTube videosu çekiyordum ben de. Abone olsunlar mı YouTube kanalıma?
Söyle
Eylül Tivi. Ha? Ama yukarıyı gezmeyeceğiz biz.
Tamam.
Arkadaşlar biz şimdi gezimize devam edelim.
Geliyorum.
Burası rezervasyon yeri. Böyle. İbo şunu açar mısın? Elimde hem kamera var ya. Açar mısın şunu? Şu elinle aç hadi. İbo açar mısın şunu bak.
Hangisi?
Birazcık olay yaşandı da İbo kapıyı açmadı. Ondan birazcık sıkıcı oldu.
Tamam, geç bakalım.
Orayı hızlandırırsın.
Hızlandırın.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu tarz videolardan daha ama daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz.